Efoli! Efoli ben geldim. Ben geldim. Mutlu oldun mu? Efoli benim gelmeme mutlu oldun mu? Oldun mu? Efoli bugün okulda ne işlediniz? Çok şey işlediniz mi? Bana da gösterebilir misin ne istediklerinizi? Olur mu? Olur mu Efoli? Yardımcı olursun bana değil mi? Çünkü ben bugün gelemedim derse. Kızdın mı bana gelmedim diye? Kızdın mı Efoli bana? Sırada tek kaldım diye kızdın mı bana? Kızdın mı? Onu ben takabilir miyim Efoli? Ben bunu çok seviyorum biliyor musun? Takayım mı? Takayım. Efoli, sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda sır... Senin tamam olsun senin olsun ama ben taksaydım ne olurdu sanki? Efoli sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda sır kalacak, söz mü? Söz mü Efoli? Efoli ben bugün derse niye gelmedim biliyor musun? Biliyor musun? Ama sakın annene de söyleme, tamam mı? Niye gelmediğimi biliyor musun? Akşam babam bana çok kızdı çünkü. Dedi ki kocaman eşek kadar kız oldun sen. Bu sene senin son dedi. Daha okul yüzü göremeyeceksin dedi. Parka da gidemeyeceksin dedi. Ben de çok ağladım Efoli biliyor musun? Niye ağlıyorum diye bana öyle bir kızdı ki. Vurdu bana Efoli, baksana Efoli. Efoli baksana. Bak bu yama vurdu. Bak bu yama da vurdu. Efoli bak bu yama bir daha. Efoli. Ama sakın annene söyleme tamam mı Efoli? Söz mü? Söz mü? Sonra gider annen yanlışlıkla babana söyle. Baban da gider babamı söylerse var ya. Gerçi senin annen söylemez biliyorum ama yine de sen söyleme tamam mı Efoli? Anlaştık mı? Efoli bir de sana bir şey söyleyeceğim. Sen benim en samimi arkadaşımsın, doğru mu? Efoli okuldaki derslerden gördüğün dersleri bana da öğretir misin? Heh, öğretir misin? Ders çalışalım mı birazcık? Ama benim kalemim yok. Kalem verir misin bana bir tane? Bir tane de bana kalem versene Efoli. Kurşun kalemlerinden bir tane de bana ver. Kurşun. Bir tane kurşun kalem kendine al. Bunu da ben alayım mı Efoli? Alabilir miyim? Bir tane de kağıt alalım mı bir tane de? Versene kağıtta. Efoli moralim çok bozuk benim. Ben şimdi okula gelemezsem ne yapacağım Efoli? İleride ben de istiyordum doktor olmayı, öğretmen olmayı. Arkadaşlarım benimle hiç konuşmayacaklar. Anan okumuştu dedi bana babam, biliyor musun? Ne yazıyorsun Efoli? Ne yazdın oraya? Bu neydi? Hangi harfti bu? Hangisiydi ama? A mıydı? Neydi bu? Neydi bu?
A mıydı? Bu? Bu neydi? Neydi bu Efoli? E'ydi. Doğru mu? Bana hepsini öğret, olur mu? Olur mu Efoli? Efoli gelirken ne oldu biliyor musun? Sana bir şey söyleyeceğim de sakın sakın kimseye deme Efoli. Gelirken yolda paya buldum biliyor musun? Bir lira. Bir lira buldum, biri düşürmüştü. Ama dayanamadım, gittim çubuk kraker aldım. Yiyelim mi birlikte? Yiyelim mi Efoli? Şurada kabın da var zaten, yiyelim mi birlikte? Ama ağzına koymaya gel oyun yok. Senin annen ne kadar güzel şeyler alıyor sana. Bana hiçbir şey almıyorlar. Gel çubuk kraker yiyelim mi birlikte? Ama neden ağzına koyuyorsun onu? Çubuk kraker yer misin? Yerden buldum parayı diye mi yemiyorsun? Ne yapayım Efoli? Babam para vermiyor ki bana. Senin baban sana para veriyor mu çok? Veriyor mu Efoli? Veriyor mu? Senin baban sana para veriyor mu çok? Ne kadar veriyor? Paylaşabilir miyiz? Olur mu? Efoli, senle birlikte olunca var ya her şeyi unutuyorum. Yayalayımı bile unutuyorum bak. Yayalayım bile geçti sanki ya, yüzümdeki yayalay bile. Bir tane çatlak patlak oynayalım mı seninle Efoli? Hadi gel bir tane oynayalım da. Ya şimdi bugün çok okula gelemedim, oyun oynayamadım, onu da takmak istiyorum. Ya ver bana Efoli, birazcık ben takayım ama ben, ben bugün moralim bozuk, moralimi düzelsene. Sen mi takıyorsun? Seninle kavga etmeyi bile seviyorum Efoli. Efoli gel bir tane çatlak patlak oynayalım, hadi gel. Hadi. Çatlak. Patlak. İstiyor. Bardak. Evet. Kremalı. Börek. Sütlü. Çörek. Çek. Dostum. Çek. Şek şek. Amca. Bunu. Tanca. Al. Şana. Bir. Ta. Panca. Tabancamın içinde üç mermi var. Bir, iki, üç. Öğrenmişsin bunu Efoli. Doğru mu? Ya çok Efoli öğrenmişsin. Şarkıyı da öğrenmişsin, doğru mu? Efoli sen bana yardım et. Ben de sana hep yardım edeceğim, olur mu? Olur mu Efoli? Biz birlikte güçlü olacağız, tamam mı Efoli? Efoli bir de ben okumasam bile, beni okutmasalar bile sen ileride iyi bir baba ol, tamam mı Efoli? Olsun mu? Olsun. Eğer bir kızın olursa onu muhakkak okut, tamam mı Efoli? Anlaştık mı? Anlaştık. Aa Efoli, şurada bebek var. Yoksa bana mı onu hediye aldın? Esra teyzem sana bir sürprizi var demişti Efoli'nin.
Bana mı aldın onu?
Mama.
Bana mı aldın?
No, no, no.
Ay versene bana onu Efoli. Versene. O da, o da hediye, versene. Ay Allah'ım. Esra teyzem bugün zaten söyledi ki bugün Dünya Kız Çocukları Günü'ymüş. Bunu bana mı aldın? Sen mi yaptın yoksa? Doğru mu Efoli? Ya Efoli çok güzelmiş bebeğim. Tüm sıkıntılarımı unuttum şu anda. Çok mutlu oldum ben. Ya Efoli ben seni çok seviyorum. Sen aldın mı bir tane Efoli? Ay, onu da mı veriyorsun bana? Çok ama verip alıyorsun. Tamam o çok teşekkür ederim sana Efoli. Efoli çubuk kraker de boğazımda kaldı. Acaba yerden para bulup aldığım için mi kaldı boğazımda? Doğru mu? Bir daha kesinlikle almayacağım Efoli. Doğru diyorsun aslında. Yerden bulduğum parayı almamam gerekiyordu. Hadi gel bir tane sayılalım. Sayılalım Efoli. Seni çok seviyorum. En yakın arkadaşımsın. Tak, takayım Efoli. Takayım mı? Efoli say. Tamam dışarı çıktığım zaman takayım olur mu? Efoli. Yakıştı mı bana? Tamam. Tak. Efoli şimdi beni yolcu et ama tamam mı? Ben gideyim. Çünkü babam eve gelir de beni evde görmezse çok kızar bana. Hadi kalk da beni yolcu et gideyim olur mu? Bebeğimi de alayım kucağıma. Çok teşekkür ederim. Hadi beni yola koysana Efoli. Hadi kalk. Kalk kalk beni yola koy. Hadi kalksana Efoli. Hadi kalk, tembel misin sen? Hadi kalk beni yola koy. Hadi kalk gidelim hadi. Hadi. Esra teyzeye de bir veda edeyim ben.